Merhaba arkadaşlar, Hunger Games serimize ikinci video ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Bugün yanımda yine hiç kimse yok.
Din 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 din.
Bu ne? Neyse, şimdi başlayalım. Şu moddan çıktı.
Gidiyoruz.
Biraz bekleyelim. Buna burayı gezelim.
Le.
Öldük. Şimdi kaç var?
Acaba ne çıkacak?
Gidene kadar 20 olur umarım.
Basıyoruz. Basıyoruz. Ama gidemiyoruz. La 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 la. La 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 la. La.
Hala mı 17 arkadaş, dalga
mı geçiyorsun ya? Kafam buluyor la sen benimle. Ha?
14 kişi. Ya bu ne ya? Hiç girmedim bile. Ne olduğunu da bilmiyorum. Dur bakalım.
Dur hele dur. He, sen göreceğini.
Bir.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
İki mi? Hiçbir şey yok. <clears throat> Ya uf. Boşuna zaman gidiyor. Pardon arkadaşlar. Neyse. O ne la? Oradan nasıl uçuyorsunuz be? Dur bakayım ben de deneyeceğim. Yine de bir bakalım. 21. Heh, girelim.
La he. Ha ha he ha. He ha ha ha. Ha la la la. La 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 la. La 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 la.
Oyun seslerim kapalı ya, dur bakayım. <clears throat> Ha, müziğe gerek yok. Şunu şöyle 32 yapalım.
Başlıyor. Bura. İlk kez oynuyorum burada. <clears throat> Niye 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 niye? Şaka yaptım. Ya ortadaki chestler gözükmüyor. Nefret ediyorum bundan. Basmayın plakalara, ses çıkıyor la. La. Heh, başlıyor. Bu sefer kapacağım. Chest yok. Aa, aşağıdaymış. <gasps> Diamond aldım böyle. Çubuk da aldım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Islak sopam var la. Aa, chest mi buldum? Bana da ver la. Ana burada. Neyse. Orada geber. Şimdi güvenli bir yer bulalım. Bir diamond bulursak uf. Aa, dur şurada olay var, oraya karışmayak hiç. Ya daha ne diamond'ı, biz chest bulamıyoruz ya. Böyle fakirlik yok ya. Böyle fakirlik yok ya. Allah Allah ya. Ayıptır günahtır ya. Hala göremiyoruz chest böyle işin ya.
Bir çıkmadın ortaya pis chest. La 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 la.
Ha. Ah, yok. Ya biri biri geberip duruyor. Ya bu muydu ya? Aman. Neyse, zırh da yok, bir şey de yok. Pek koşmayalım, bir şey yok. Pek koşmayalım da öyle açlıktan gebermeyek var. Uf. Heh. Ya uf, stick yerine diamond çıkar. En azından şöyle bir set. Neyse, şuraya bir girelim. Ha, çiçekmiş tamam, adam sandım. Diamond set adam <laughs> gördüm sandım. Şimdi burada da chest yoksa artık ya. Oo, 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 oo. Hacı bakma, adam var. Adam var, gelme gelme. La o chest'i biz nasıl görmedik ya? Aman şurada duruyormuş. Gitti mi? He. Kaç. Bu diamond'la ölürsem valla.
Biz kenarcı adamız. Ortalara karışmayalım biz. Ya en azından bir tahta kılıç çıksın arkadaş ya.
En azından bir şey bula.
Adam bizimki orada, biz tabanları yağlayak. Buraya doğru. Chest mi değil, toprakmış. Bakalım bakalım gidiyor bakalım. Burası. Aha chest. Ya bu muydu ya ama.
Bildiğin bok çıktı.
<clears throat> Aha bir tane daha. Oh be, en azından bir kılıç çıktı arkadaş sonunda ya. Deri setimiz var. Fakirlik böyle bir şey dostum. Şöyle basak biz.
Chest dedektörü hazır. Miu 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 miu.
Sonuç yok. Aha varmış. Dun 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 dun. Yine biri geberdi. Allah da gelişmesin şunda. Uf, bari yok kalsın. Ha dur, yemek yiyelim. Oh yarasın.
En azından burada bir
Aha gördüm. Şurada da vardı. Yok orada yokmuş. Şurada. 3 stick bulduk. Bir diamond bulamadık arkadaş ya. <clears throat> Aha, onu alabilir miyiz ki? Bir deneyek. Gel. Aa, aldık. Oh ve sonunda bir zincir bir şey çıktı. İşte adam var mı? Yok. He. Uf, keşke burada da şu... Ana deathmatch başlıyor abi, gebereceğiz ya. Ya tahta kılıçla deathmatch'e mi gidilir? Şaka mısın ya? Üf. İlk saniyede gebeririz ben. Adam mıydı lan? Oh, içinden adam geçti san. Gerçi gelse döverdi de.
Gebereceğiz deathmatch'te, gebereceğiz deathmatch'te. La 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 la.
Burada bir şey yok. <clears throat>
O zaman ne? Şöyle gidelim.
Kesin bir şey var.
Burada bir şey kokuyor. Bir şey kokuyor.
Ne oldu la öyle? Nerede ne yanıyor arkadaş, ne oluyor?
Neyse biz kaçalım.
11 kişiyle deathmatch'e mi kalınır? Dalga mı geçiyorsun ya? <coughs> Ha, chest.
Gelmeyin bana. Döverim, tahta kılıcım var benim. Her şeyi sömürüyorsunuz arkadaş. Biz ne alacağız? He? Biz de anam.
Ho ho ho, geberin. Neyse, kaç dakika olmuş?
Açla. Açla. Açla.
10 dakika. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Yine bitiremedim. Bu bitirişleri hiç beceremiyorum.